Herkese yeni videodan selamlar dostlarım, ben Enes. Bugün M468 vs AUG A3'ü karşılaştıracağız bugün. Ama videomuza geçmeden önce videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz hemen maçımıza başlayalım. Evet gençler, maçımıza şöyle bir başladık. Şu altta birisi var. O bombayı fırlatamadım. Seni ben şöyle bir alayım, ilk killimizi aldık. Şimdi gençler, hangisi daha iyi ya da hangisinin şu özelliği kötü, hangisinin bu avantajı var, onlara bakacağız. Tabi videoda da like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimi açarsanız cidden çok sevinirim. Şöyle baştan maçımıza başladık. Seni gördüm. Evet, biz seri katil olacak mıyız? Oo, seni de ben aldım. Şöyle beşli kombomuzu yaptık. Aga adam doğar doğmaz adamı vurduk. O yüzden ölmedi ama iki canını bırakmışız. Abi bir anda şu an adam neredeymiş? Adam yukarıdaymış. Şöyle devam ediyoruz. Şuradan içeri bir bombayı fırlatacağım. Uf, bombayla aldık bir kişiyi. Zaten o ikisi de artı 4 gençler. Ve eğer bu videoya güzel like sayısı gelirse bir dahaki videomda AUG vs MP76'yı karşılaştıracağım. Şöyle bu sefer bir tünelden gidelim. Uf, adam zıplar zıplamaz vurdum adama. Aga bir anda oyun kastı, öldüremedim. M468'de de kuantumu var. Şöyle biz yine buradan devam edelim. Seni alırım şöyle. Aga adam yukarıdan vuruyor habire. Şöyle oraya güzel bir bombamızı fırlatıyorum. Hadi oraya gittiyse ölecektir. Seni ben bir alayım. Abi o adam ölmüyor cidden. Ya da ben öldüremiyorum. Buraya bayağı bir sislemişler. Aga sen nasıl ölmedin? O kadar sıktım ama ölmedi. Öl artık, güzel. Lider katilini öldürdüğümüz gibi öldük. Uf, bombayla bir kilimiz geldi. Altta birisi mi var? Yok. Arkamızda birisi yok. Seni ben şöyle alayım hemen. Devam ediyoruz. Bir kişi geldi. Reis sen hayırdır diyecektim. Oo, bildiğin bizim adam kili çaldı benden. Abi sen ne ara geldin buraya? Şöyle bombayı fırlattım. Oo, sen burada bombayla bir kişi aldık. Yani gençler şöyle söyleyeyim. Oyunda ilk zaten M468 oyunun en iyi silahıydı. Sonra aug A3 oldu oyunun en iyi silahı. Sonra herkes onunla oynamaya başladı. Şimdi de MPT-76 oyunun en iyi silahı oldu. O yüzden herkes de MPT-76 ile oynamaya başladı. Mesela oyunun en iyi silahı MPT-76 ama AUG'la oynayan var.
Mesela oyunun en iyi silahı MP76, M468'de oynayan var yani. Oyunun en iyi silahı olsa bile yine bu silahlarla oynayanlar var zaten. Yani böyle sorarsak yani adam der bana göre en iyi M468, oyunun en iyi silahı M468 diyenler olur zaten. Yani kişiye göre değişir o silahlar. Mesela bana göre en iyi silah AUG'tur mesela, ama başka birisine göre en iyi silah MP76'dır. Yani kişiden kişiye değişir. Uf, sen burada ne yapıyorsun? Konuşmaktan ben şu an oynamadım. Şöyle bir AUG'umuza geçiyoruz bu sefer. O yüzden mesela oyunun en iyi silahı MP76 olsa bile M468'in devri bitmez. Çünkü oynayanlar var. Ben de onların içinde ben de dahilim. Arada sırada ben de oynuyorum M468'de, ama genelde hep AUG'la oynuyorum. Şu AUG'umuzda da aldık. Uf, güzel bir HS attık. Uf, seni de şöyle bir aldım. Mesela AUG, mesela M468'e AUG'u karşılaştırıyoruz şu an. Ama ne farkı olduğunu söyleyeyim ben size. M468 daha hızlı, AUG daha yavaş ama AUG'la mesela M468'de bir kişiyi 20, mesela 10 mermiyle öldürüyorsun, AUG'la 5 mermiyle öldürüyorsun. Bunun da farkı bu. Hemen kaçıyorum şöyle, 28 canım kaldı. Ama AUG genelde hep kafaya tek atıyor. Yani direkt kafaya mermi gittiği için o avantajı bayağı iyi. O yüzden ben genelde hep AUG'la oynuyorum. Ama arada sırada da M468'e oynuyorum tabi. Seni hemen şöyle bir aldım hemen. Şöyle içeri bombayı fırlattım. Altta bir kişi var. Abi adamlar her yerde. Şurada bir kişi, güzel. Bak fare öyle bir çevirdim ki adam vuramadı beni. Abi ben seni nasıl alamadım ya? Seni hemen şöyle verdim. Bu adam ne yapıyor burada? Oo, iki kişi bir aldık. Arkasında bir kişi daha varmış. Şuradan bombayı... Abi arkada bayağı kişi var. O zaman arkada iki kişi var. Seni aldıktan sonra arkaya gidecektim. Şu arkaya da öldüreceğim. Bir dakika geliyorum hemen. Geldim. Lan abi adam, ben rastgele sıktım adama. Seni de şöyle alayım. Uf, kart. Abi adamlar tam destek. Direkt takımına yardım ediyor. Ben onu vururken ileriden de birileri vuruyor baya. Abi şurada saklanan var. Abi ben seni nasıl alamadım?
Zaten genelde bir şey oluyor gençler. Oyunun en iyi silahı hangisi ise çoğunlukla o oynanıyor. Ama bu silahların da şey olmuyor yani. Bu silahlarda oynayanlar bayağı var. Zaten ben görüyorum. Bak adam da M468 oynuyor zaten. Bak videonun içeriğini çıkardı adam. Yani adam da M468 oynuyor. Herkesin dediğim gibi herkesin şeyi farklı, kişiliği farklı. Bazı M468 oynar, bazı AUG oynar, bazı da MP76'da oynar. Ama eskiden mesela MP76'da hiç kimse oynamıyordu. Çünkü oyunun en iyi silahı o değildi. Hani kötü bir silah olduğu için onu oynanmıyordu. Genelde hep M468 ya da AUG'la oynanıyordu. Şu ansa genelde herkesin elinde MP76 var. Herkes MP76 ile oynuyor. Ama bana soracak olursanız, yani ben fikrimi de söyleyeyim. İki silahla da oynanır mı? Oynanır yani. Bence ben hep, bana göre ben AUG'la oynuyorum. Ben o yüzden AUG derim. Çünkü AUG'la oynuyorum. AUG direkt kafaya HS atıyor. Uf, bombalar baya geldi. Canım da 5 kaldı. O yüzden öldüm. Şöyle bombayı fırlatıyorum. Önden de çok kişi geliyor. Şuradan bir sana bir bıçağı attım. Şöyle intikamımı almışım ben ondan. Ama mesela oyunun en iyi silahı Scarlet olsa herkes Scarlet ile oynar. Şu an oynayan yok zaten. Şu an bak her beni öldürenler değil, Scarlet'i görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Çünkü o silahla oynamıyorlar. Ama oyunun en iyi silahı Scarlet olsa Scarlet'e herkes Scarlet ile oynar yani. Hemen artı 6'ya basar. O yüzden dediğim şey bu. Oyunun en iyi silahı hangisi olursa olsun herkes istediğiyle oynuyor. Bak seni burada gördüm mesela. Direkt HS'ye attık ona. Şurada birisi var mı yokmuş. Oo, sen burada ne yapıyorsun? Şöyle bunu da aldım buradan. Of, son anda onu da aldım ama öldüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada sona geldik. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu videoda güzel bir like sayısı gelirse bir dahaki videomda AUG vs MP76'yı karşılaştıracağım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.